Peki, bu gerçekten oldu mu? Yoksa yine pozitif kelimesiyle moral mi depoluyoruz? Şimdi elimizde somut veriler var. En taze, en sulu veriler. Öncelikle Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin kredi notunu B1'den B3'e yükseltti. Evet, kulağa biraz Harry Potter büyüsü gibi geliyor ama bu aslında borçlanma maliyetlerimizi düşüren, yatırımcıların ülkemize olan güvenini artıran bir gelişme. Moody's diyor ki, para politikasında güvenilirlik arttı, EnflasyonDüşüyor, dengesizlikler azalıyor. Yani Moody's, Türkiye ekonomisinin artık daha az vampirli gece ve daha fazla güneşli sabah yaşamaya başladığını düşünüyor. Peki, para politikası ne durumda? Türkiye'de faizler uzun bir dönem oldukça yüksekti. Çünkü yüksek enflasyonun panzehiri genellikle yüksek faiz olarak sunulur. Ancak son aylarda enflasyonun düşüşüyle birlikte faizlerde de indirim sinyalleri gündeme gelmeye başladı.